Ekonomi çok güzel. Pahalılık var ama huzur da var.
Ekonomi iyi mi dedin?
İyi.
Bak ben şu çorabı bir hafta önce on tanesi yüz liraydı. Bir hafta önce. Dün yine gittim iş çamaşırı alacağım. on tanesi yüz otuz liraya çıkmış, yüzde otuz zam yemiş. Nasıl ekonomi ya?
Peki aldığın maaş ne? Onu söyle.
Yedi buçuk.
Yedi buçuk.
Ben emekliyim.
Eskiden kaç para alıyordun?
Ya eskiysen bırak şimdi. Şimdi ne işin var?
Şimdi, şimdiyi konuşuyoruz biz de.
Hemşerim, eskiden bir zeytinyağı otuz liraydı, şimdi iki yüz lira.
Eskiden
Niye kazandı kardeşim? Tayyip niye kazandı? Her şey kötü, Tayyip niye kazandı?
oyun çok.
Bilmeyenler işte bunu biliyor, öyle söylüyor.
Marketteki aynı ürünü bir haftada kaç kere aynı parayı alabilirsin? Sana soruyorum. Ben üç kere gittim, aynı ürünü üç defa ayrı fiyata aldım.
Hiçbir şeyden haberdar değilsiniz. Diyor, dü- dünyada, dünya,
Bu memlekette biz yokuz.
Ya sen dü sen dünyayı bırak sen.
Siz varsınız.
Dünyada ne işin var ya?
dünyada savaş var mı yok mu?
Nerede savaş var? Savaş Rusya ile Ukrayna arasında var. Başka nerede var?
Her tarafta, Irak'ta var, Suriye'de var, İr- İran'da var.
Nerede var abi Irak'ta? Irak'ta nerede var?
E bizden savaşıyorlar ya P K K'lılar.
P K K istesin yirmi dört saatte bitirir Türkiye. yirmi dört saatte bitirir, yirmi dört saatte.
Niye? kırk seneden beri bitiremedi de.
Ya yirmi dört saatte bitirir.
Niye? Bir, bir, Bülent Ecevit bitir, bitirmedi mi? Bülent Ecevit, Mesut Yılmaz,
E,
Abi
efendime söyleyeyim Devlet Bahçeli bitirmedi mi?
niye bitirdiler, bitirdiler de meydana çıktılar o zaman?
doksan dokuzdan iki bine kadar hiç şehit cenazesi geldi mi?
Süleyman Soylu dedi ki ayakkabı numaralarına kadar biliyoruz dedi. Toplam altmış tane kaldı dedi.
altmış tane kaldı değil mi? Şimdi bak.
altmış tane bir odanın içinde kaldı.
Öyle dedi.
Dağdaki dört tane elebaşlarını yakalamıyorlar. Yakalayamıyorlar. Yakalamaz istemiyorlar. Öyle mi? Öyle mi?
Niye abi?
Amerika kolluyor onları. Bugün burada, o öbür gün orada. Kolluyor. Diyor onları öldürürsen diyor iş biter. Onlar da öldü, kukla gibi duruyor. Millet de onun peşinden gidiyor.
Amca doksan dokuz iki bin yılında nasıl bitirdi? Nasıl bitti?
Ya ne bitmesi kardeşim? kırk seneden bittiydi de niye piyasa?
Bir tane bana göstersene şehit cenazesi geldi diye bir yılda.
Ya kardeşim kırk seneden beri savaşmıyor muyuz?
Savaşıyorsun.
Ee, bittiydi hani?
Bak bitti bitti.
Hani bitti?
iki bin birden sonra iki bin ikiden sonra hortladı tekrar. Kim hortlattı? Ben mi hortlattım?
Abi dedi ki Tayyip Erdoğan yüzde yetmiş ile kazandı. Doğru mu?
seksen beşte kazandı. Senin yanlışın var. seksen beşten geldi.
yüzde elli iki ile kazandı abi.
yüzde elli iki ile kazandı.
Evet.
Kaç parti yüzde elli iki ile kazandı? Şey destek verdi ona, ötekine.
E, Tayyip'e kaç parti verdi?
Kim abi?
Ötekiler yedi.
Hizbi, Hizbullah'ın şeysi sen söyle.
Ya ötekiler yedi, yedi.
Hüdapar.
Demek ki de sekiz.
Sen terörü meclise soktun terörü. Terörü sen meclise...
Her televizyonu seyrediyorum. Halkı da seviyorum. A Haber'de seyrediyorum. Öbürünü de seyrediyorum. Ondan sonra bir muhakeme yapıyorum. Bakıyorum ki dünyada savaş var, bizde yok. Ne güzel.
O da altılı masa desene.
Kimle kavga ediyorsun?
Ya.
Kelin körden farkı yok.
Ya yedi, yedi, sekiz.
A K P'de altılı masada, C H P'de Millet İttifakı da altılı masa. Kendi birbirinden farkı yok. İkisi de aynen. O da altılı masada, o da altılı masada. Bugün
Geçinemiyoruz. Geçinemiyoruz. Yani yalan mı söyleyeyim? Geçinemiyoruz kardeşim.
Ee, geçiniyoruz diyor abi.
Zor. Yok, nerede geçiniyoruz? Pahalı vallahi, hem kira hem faturalar. Ya geçinemiyoruz be.
huzurun olduğu bir ülkede yaşıyoruz daha. Dört mevsimin olduğu ülke, huzurun olduğu bir ülkede. İstediğimiz gibi hakareti yapıyoruz ama bir tanesi tutup da içeriye atan yoktur şeylerden. Polislerimizden, şeylerimizden. Hür yaşıyoruz.
Vallahi ben iyimserim, iyi düşünüyorum, iyi olacak. Sadece Türkiye'de değil, dünyada bu ekonomik sıkıntı var. İnsanlarımız nankörlük etmesinler. Hesaplarını bilsinler. Kafeler, şuralar, buralar tıklım tıklım insan dolu. Ben iyimserim, iyi olacak inşallah. Sadece Türkiye değil yani, dünyanın her yerinde var bu ekonomik sıkıntı. Biz yine en iyisi diyebilirim yani.
En iyisi bizde mi abla?
Vallahi ben akıllı insanlar meydanda var.
E ama öyle, öyle.
Ne hepsi deli, biz siz ikiniz haklısınız zaten.
Elhamdülillah.
Biz hepimiz deliyiz zaten. Hadi gidelim.
Maalesef öyle değil, biraz iyimser olun.
Geçinemiyoruz diye, doğruyu söylüyoruz diye aptal mı oluyoruz?
Yo, iyimserim, geçiyorum. Hesabını bildikten sonra geçiniyoruz.
Vallahi hesabını da bilsen geçinemiyorsun.
Gayet güzel. Hayır, hayır geçiniyor.
Geçinemiyorsun ya.
Geçiniyoruz elhamdülillah.
Doğruya doğru ya.
Çok çok güzel geçiniyoruz.
Ya boş versene
Tuzu kuru
Yok.
ya.
olanlar böyle konuşuyor.
Doğru söylüyor.
Ha, tuzu kuru olan tabii o.
Vallahi gayet de iyi geçiniyoruz elhamdülillah.
Nasıl geçineceksin abla ya? Yedi buçuk milyon lira emekli maaşı, üç buçuk milyon lira ev kirası.
Kiram yok. Elhamdülillah geçiniyorum. Çok şükür.
Ha sen geçiniyorsun.
Geçiniyorum çok şükür.
He, tuzun kuru. Sen tuzunu kavurma yapmışsın.
Kavurma falan değil. Bilmiyorum. Sadece bizde değil bu sıkıntı. Her yerde var.
Benim yerime koy kendini.
Dünyanın her yerinde var.
Benim yerime koy kendini.
Bilemem.
Üç buçuk lira ev kirası ver, dört milyondan geçin hadi buyur.
Kaç yaşındasın?
Kaç lira ev kirası?
Kaç yaşındasın sen abi?
Üç buçuk.
Üç buçuk lira.
He.
Affedersin, ağır yok şu anda. Yedi bin, on bin aşağı kira yok hiçbir yerde.
Sen kaç yaşındasın?
İstanbul'da.
Sen, sen kaç yaşındasın?
En kötü yer yedi on bin lira.
Altmış.
altmış yaşında ne yaptın?
Yani şu anda aldığın asgari ücret kira.
Ben, ben, ben altı yaşından beri çalışıyorum. Karı koca çalışıyorum.
Ben de on üç, ben de on üç, ben...
Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Sen ne yaptın?
Karı koca çalıştık. Evde aldık. İlk önce gezmeye gitmedik. Evimizi barkımızı aldık.
E sen iş bul.
İlk önce vatan.
Çocuğu ev alabilir mi şu anda?
He?
Torun ev alabilir mi şu anda? To tamam şu an hiçbir kimse ya alacak bir şey yok.
Çalışacak. Alır. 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 Benim, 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 benim torunum inek.
Şu an şu an alabilir mi?
Benim, benim torunum inek gibi yatıyor evde. Çalışacak.
Ha, şu an alabilir mi? Çalışan bir insan alabilir mi?
Alır alır. Çalışacak. Ben yardım, ben de yardım ederim.
Çalışan bir insan alabilir mi?
Çal- çalışırsa yardım ederim ben.
Kesinlikle alamaz.
He.
Ya millet aç karnını zor doyuruyor. Bırakın ya.
Alacak ya.
Ya alır.
Bırakın palavraları ya. Artık millet var ya. Millet artık var ya.
Yani yok ya, bugün kira olmuş on bin lira, on iki bin lira ya. Asgari ücret kaç para? Asgari ücret kaç para?
Bunu, bunu, bunu evlenirken düşüneceksin.
Ya ne?
Evlenirken beş tane yok şey nişan günü, yok tanıştığımız gün her gün şey bir şeylerle pastaneler
Kardeşim ya bak evli değil, ben evli bile değilim ya. Ben saklamıyorum ya.
Ö, ö.
Ben nasıl vereceğim şu şartlarda ya?
Sen, sen o zaman şey yapmam, treni kaçır.
Ben anamdan doğdum doğalı çalışıyorum ya. Ben anamdan doğdum doğalı çalışıyorum.
Sen treni kaçırmışsın.
Ya biz treni kaçırdık doğru. İş, biz treni...
Ben altı yaşından beri çalışıyorum. Çobanlıktan geldim ben de.
Ben de anamdan doğdum doğalı çalışıyorum.
Çalışmasan ne olur babacığım, çalışmak. Çalışırsan herkes çalışıyor.
Ha, herkes
Ben de
Kazandım,
çalışıyor.
çalışıyorum.
kazandım.
Bak.
Ama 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 gezmeye gitmedim.
Al kazan, ne kazandın? Tamam kazandın, ne kazandın?
Ben gezmeye gitmedim. Ben zamanında tuvalet, tuvaleti,
Senin çocuğun yok mu? Torunun yok mu?
Gitmiyor ya.
Allah Allah.
tuvaleti para kazanalım, ev alalım diye tuvaleti dışarıda evde oturdum ben, tamam mı?
Tatile giden var mı hani? Sor bu millete. Bir tatile giden var. Vallahi kusura bakmayın, biz de anamızdan doğduk doğalı çalışıyoruz. Boğacılık da yaptık, çiftçilik de yaptık. Her ya çalışıyoruz ama şu bir gerçek vardır. Şu anda ne senin oğlun ev alabilir, ne buradakilerin bir tanesi ev alabilir.
Vallahi
Kimse ev alamaz.
Yok ne ya, imkanı var.
herkes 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 masa başı iş istiyor.
Karnını zor doyuruyor. Kusura bakmayın da.
Benim torunlar da istiyor.
Sabah, yo ben vallahi sabah sekizde giriyorum, akşam onda çıkıyorum ben işten.
Yok. Ben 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 ben, ben bir kaynak yapıyordum üstümde gemi gemi gemide kaynak yapıyordum.
Sabah sekizde giriyorum, akşam onda çıkıyorum ben.
Altımda biri, üstü
Kira veriyor musun?
Babacığım eskiyi bırak,
ortada ben ben ben.
Ev kirası veriyor musun?
eskiyi bırak, eskiyi.
Para kazan.
Ev kirası veriyor musun?
Aldım, aldım. Karı koca çalıştık.
Ha almışsın bak.
Karı koca çalıştık.
Eskiden aldım babacığım,
Al, ben sen almışsın
He
eskiden vardı.
zamanında.
he.
Eskiden para.
Zamanında almışsın. Şu an alabilir misin?
Çalışacaksın.
Şu an hayal bile edemezsin ev almak
Baba şu anda baba.
Şimdi alamazsın.
ya.
Treni kaçırmışsın sen zaten. Yaş
Baba şu anda
Ya hala
altmış olmuş.
baba alım gücü.
treni. Ben kendimi düşünmüyorum ki. Bugün ben kendi, ha ya ben kendimi düşünmüyorum.
Ya alım gücü.
yetmiş altı yaşındayım ben. Bu yaşta, bu yaşta ben çalışıyorum, buluyorum bir iş.
Şimdi geleceklere bak. Bakın. Bakın bu ülkenin en büyük sorunu ne biliyor musun? En büyük sorunu. En büyük sorununa bak. Mülteciler. Bu ülkeden tembellik falan değil. Siz mültecileri bedava çalıştırırsanız, yerleştirirseniz ne olur gele, gelecekti bu milletin. P K K'dan da büyük illet bu. Vallahi vatan. Bak şurada fazla üç beş yıl sonra, beş yıl sonra meclisteler. Bakın ben size söylüyorum. Ben bunu baştan bu tarafa söylüyorum. Bugün ülke en büyük tehdit altında bu şey, Suriyeliler, göçmenler konusunda. Gerçekten çok büyük tehlike altında. Kim ne derse. Ha biz bizim için fark etmez. Yani herkesin çoluğu çocuğu var burada. Çok büyük tehlike var. Eğer bunların önlemi alınmazsa Türkiye yani yarın bölünmeyi bırak parçalanır ya. Şu anda başladı. Basın vermiyor. Bunu siz de iyi biliyorsunuz, biz de iyi biliyoruz. Çoğu yerlerde çeteleşmeler ve gruplaşmalar var. Ve biz bunları görüyoruz. Basın bunu yansıtıyor mu, yansıtmıyor. İşine gelen basın yansıtmıyor tabii bunu. Beslenen basın yansıtmıyor. Ama böyle giderse var ya ülke hiç iyi durumda değil. Kusura bakmayın da. Yani milletin biraz uyanması lazım. Gözlükleri çıkarması lazım. Ya neymiş de işte ev almışım. Kardeşim bugün on iki bin lira ev olmuş ya. Asgari ücret kaç para ya? Hadi on bin lira olsun, on beş bin lira olsun. Şimdi şu an zam gelsin hadi. E sen yarın bir gün ha başladılar. Benzine zam, ona zam, buna zam, buna zam. Sen aldığın elli milyar asgari ücret alsan ne olacak ki? Her şeye zam geldikten sonra bir anlamı yok. Yani asgari ücrete zam gelmesin, hiçbir şeye de zam gelmesin ya. Vallahi yeter artık ya. Neyse kusura bakmayın arkadaş, hakkınızı helal edin vallahi. Vallahi bazen insan doluyor, vallahi doluyor ya. Yazık bu millete yazık, bu milletin çocuklarına yazık ya. Yani artık millet gözlüğü çıkarsın bazen.
Yok. Bunlar bak.
Kime?
Baba dinle de. Bunlar yaptı. Dinle bak.
Seçim kazandı. Kim kim kazandı?
Dinlesene.
Vallahi kazanan belli. Adaletli bir seçim mi oldu? Hayır hayır bak hırs ben ben çaldılar demiyorum. Adaletli bir se- seçim mi oldu? Adaletli mi oldu?
Bunlar yaptı. Bunlar yaptı.
Ya tüm devletin imkanları ellerinizin altında. Ben kılıç, ben şeyci falan değilim ha. Ben ta, Tayyipçi falan değilim. Hatta kılıç sol, solcu da biri değilim ha. Beni tanıyan herkes bilir. Ben ülkücü biriyim. Ama adalet neyse o. Adaletin olmadığı bir yerde hiçbir şey yapamazsın sen zaten ya. Neresi? Peki il meclisi üyeleri kimin fazlalıkla kimin elinde? Ee, sen çalıştırabilirsin. Meclisten bir şey geçiremezsin. Meclisten bir şey geçiremezsin.
Abi gelsene.
Hayır mecliste. Bak ben C H P'yi savunmuyorum. Bak bir şeyde bak bir şeyin C H P hatta o demiyorum. Adalet olmayan hiçbir yerde. E bak geçen polisi görevden aldılar. Polis bir milletvekilini çağırdı. Herkes biliyor değil mi?
Gelsin buraya. Söyle gelsin buraya.
Nasıl? Hayır bir şey soracağım şimdi. Vicdanen kabul edeceğim mi? Polis belki garibanın çocuğuydu. Okudu. Trafik polisi oldu. Bir tane bir tane milletvekilini milletvekilini çevirdi diye Anamur tarafında, Mersin tarafında açık aldılar. Şimdi görevden aldılar, ihraç ettiler. Hak mı adalet mi bu? Yazık günah.
Savaş var. Orada anlıyor musun her şeyler e, Avrupa'da da pahalılık var, burada da var.
Teyze size göre nasıl ekonomi?
Çok iyi. İyi tabii.
Kötü değil.
on üç seneden beri sandalyenin başında oturuyor. Daha kola kola bir kaldılar gitmiyor. Çiviyle çaktılar mı yanlarından?
Diktatör.
Ha?
Diktatör.
Çiviyle çaktılar mı yanlarından?
Tayyip ediyordu o kendi diktatör. Gitmiyor o.
He.
Teşekkürler abi.
Biz, biz de teşekkür ederiz. Bak şimdi yüzde kaç, yüzde yetmiş oy aldılar, kazandılar değil mi? Demek ki bu halk yani yanlış yere bas.
Yüzde elli iki.
He?
Yüzde elli iki.
Yüzde elli iki değil.
Yüzde elli iki abi nasıl?
Ya.
Çok güzel, harika. Baksana şu insanlara, ekonomi güzel olmasa bu kadar insan gezer mi buralarda?
E, kötü diyorlar abla.
Kim diyor? Halt etmiş o diyenler. Boş ver sen onları.